Merhabalar. Bu videomuzda ESP Wi-Fi modülü ile gerçekleştirilmiş bir akıllı ev sistemini inceliyor olacağız. Sistemimiz şu şekilde gördüğünüz gibi bir akıllı telefon üzerinden kontrol edilebiliyor. Mukavvadan yapılmış durumda olan maketimizin içerisine baktığımızda ise 3 ana bölme görüyoruz. Birinci bölmemiz odamız. Odamızın içerisinde bir televizyonumuz ve televizyonun önünde bir çalışma göstergesi ledi bulunuyor. Hemen burada tavanda bir adet oda ışığımız var. Şurada ise bir hareket dedektörü bulunuyor. Şu şekilde mutfak kısmına baktığımızda ise mutfakta ise bir çamaşır makinesi ve buzdolabı görüyoruz. Ve bunların önünde birer tane çalışma göstergesi ledi bulunuyor aynı şekilde. Burada mutfağımızın ışığı, hemen burada ise mutfağa konmuş olan bir gaz dedektörü görüyoruz. Son kısım ise antremiz. Antremiz gördüğünüz üzere hem kapımızı kontrol eden servoyu ve kontrol ünitesini içeriyor. Şurada antremizin ışığı bulunuyor. Hemen burada sarı ledimiz. Şu kısma baktığımızda ise kontrolcülerimizi görüyoruz. Sistemde iki tane kontrolcü kullanıldı. Bunlardan ilki ESP8266 WiFi modülü. Hemen altta görüyorsunuz bu modülümüzü. Bu modülümüz mevcut hali ile internete bağlantı için gereken işlemleri gerçekleştiriyor ve üzerindeki birkaç pin ile de mevcut maketimiz üzerindeki birkaç birimi kontrol ediyor. Bunun dışında pin sayısının yetersiz kalmasından dolayı bir adet de Arduino Nano kullanmak zorunda kaldım. Bu Arduino Nano'muz da üzerindeki pinlerle gerekli birimlerle haberleşip bunu seri haberleşme üzerinden ESP'ye gönderiyor. ESP de bu verileri telefonumuza gönderiyor. Şuradaki gördüğünüz uygulamaya. Şimdi sistemimizi enerjilendirip mevcut haliyle çalışma durumunu beraber inceleyelim. Şu an sistemimiz enerjilendirilmiş durumda. Bunun için bir adet adaptör kullanıyoruz. Adaptörümüz 9 volt, 12 volt veya 24 volt olabilir. 1 amper akım sağladığı sürece sorun yok. Şurada gördüğünüz üzere bir jackımız var. Bu jackla giriş sağlıyoruz. Şu şekilde gelimi biraz daha takmaya çalışayım. Şöyle gördüğünüz üzere regülatörümüzün ışığı yanıyor. Ancak devremizin geri kalanından herhangi bir tepki alamıyoruz. Mevcut halde sistemi çalıştırmadan önce uygulama ile ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Blinky uygulaması gördüğünüz üzere birçok komponent içeriyor. Bunların belli bir kısmına kadar ödeme yapmaksızın kullanabiliyorsunuz. Ama belli bir komponent sayısından sonra belli bir ödeme gerekiyor.
Bu projemizde bizim de mevcut kullandığımız birimler biraz fazla olduğundan ek bir paket almak zorunda kaldık. Şurada gördüğünüz üzere bir kırmızı bildirim var. Bu bildirim sistemin internete bağlı olmadığını gösteriyor. Şu şekilde ben hemen telefonu buraya doğru çekiyorum. Kapının açılıp kapanma durumunu size göstereceğim çünkü. Hemen buradan şuradaki switch'i ileri ittiğimde zaten buzzer'ımdan ilk tepkiyi alıyorum. Sistem internete bağlandığında bildirim gidecek. Şu an ESP modülümüz benim telefona bağlanıyor. Benim telefonum Wi-Fi ve şifresi gördüğünüz gibi ekrana anında veriliyor. ESP için bir arayüz yazdım. Mevcut haliyle buradaki terminal üzerinden istediğiniz herhangi başka bir Wi-Fi'nin adını ve şifresini girdikten sonra yapmanız gereken tek şey sistemi resetlemek. O andan sonra o Wi-Fi'ye bağlanıyor ve bunu da EPROM'da taşıdığı için, koruduğu için de herhangi bir şekilde de unutmuyor. Yani her seferinde tekrardan kod yüklemeniz gibisinden herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Şimdi birkaç basit özelliğine değinelim. Şu şekilde kapıyı açıyorum. Gördüğünüz üzere kapıyı açtığında donanımımız, ESP'miz bize bir mesaj gönderiyor ve kapının açıldığını söylüyor. Yani mevcut haliyle sistem kendi arasında haberleşiyor. Eğer ki herhangi bir sorun yaşansaydı ve bu mesajı gönderildiği bloğa girilmeseydi biz bu yazıyı göremeyecektik ve tam anlamıyla bir haberleşmenin olduğundan emin olamayacaktık. Bu da ister istemez komutu tekrarlamamız gerektiği anlamına gelecekti. Yani daha sağlıklı bir çalışma olması için gönderdiğimiz her komuttan sonra bir de geri dönüş alıyoruz sistemden. Şimdi tekrardan basıp kapıyı kapatacağım. Şöyle bastığımda kapımız kapanıyor. Şöyle yukarıya doğru baktığımızda telefonu da elime alıyorum. Şuradan odanın ışığını açacağım. Sonrasında ise kapatacağım. Gördüğünüz üzere onunla ilgili de ben veri alıyorum. Kapının, lambanın açılıp kapandığını söylüyor. Şurada hemen baktığımızda ise biraz daha yukarı gidip antrenin tuşuna basıyorum. Tekrar kapatıyorum. Şöyle bir de yukarıdan bakacak olursak şu şekilde TV'ye basıyorum. TV'yi kapatıyorum. Şöyle baktığımızda ise alt tarafta çamaşır makinesi ve buzdolabının enerjisini açıp kapatıyorum. Ve bir de şurada gördüğünüz bir gaz sensörü ve hareket dedektörümüz bulunuyor. Bunların çalışma durumunda hemen bir tanesini tetikleyerek size özetleyeceğim. Burada sistemimizde gördüğünüz üzere her şey yolundayken MQ2 sensöründe gaz yok ve PIR dedektöründe hareket yok bildirimini alıyoruz. Telefonumuzu buraya koyuyorum. Şu şekilde bu odaya elimi koyduktan sonra Gördüğünüz gibi hareket var diyor. OK deyip şimdi buzzer çaldığından dolayı orada bilgi vermek istemedim. Şu anda herhangi bir şekilde bir bildirim aldığınızda, bir alarm durumu olduğunda öncelikle burada hangi alarmın nereden geldiğini görüyorsunuz. Alt tarafta ise terminal üzerinden gerekli komutu vererek kapatabiliyorsunuz. Şu anki haliyle direkt deactivate yazınca sistem kendiliğinden pır dedektörü deaktive ediyor ve bize bununla ilgili mesajı ekrana veriyor. Şimdi bu işlemimizden sonra aynı şekilde gaz dedektörünün de çalışma durumunu görebilmeniz için bir çakmak alıp geldim. Şimdi onu da aynı şekilde tetikleyeceğim. Gördüğünüz üzere gaz yok, hareket yok. Az önce pır dedektörü için de burada hareket var yazısını aldık bildirim olarak ama burayı dikkat edebildik mi bilemiyorum. Onu da tekrardan tetikleyeceğim. Şimdi buradan çakmağı şöyle dibine yaklaştırıp tetiklemeye çalışıyorum. Zaten üzerindeki mevcut indikasyon ledi yanacak. Sağ tarafta da zaten ekranda göreceksiniz. Yakmadan gaz vermeye çalışıyorum ama genellikle çakmakta. Evet. Şu an indikasyonu gördünüz. Gaz kaçağı olduğunu söyledi. Tıklıyorum buraya. Üst tarafta gaz kaçağı var diyor. Aynı şekilde pırı da tetikliyorum. Hareket var diyor. Hemen şöyle ikisini kapattım. Ses varken konuşunca anlaşılmıyor. Bir de aynı anda tek parmakla böyle yazmak da sıkıntı oluyor. Onun için elime alıp yazıyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi her ikisi de aktive olduğundan dolayı her ikisini de deaktive etti ve gerekli bildirimi tekrardan bize sağladı. Bunun dışındaki geri kalan ayar ve arayüzle ilgili bilgileri de şöyle ayrı bir kısımda size vereyim. Evet, şu an en son sistemimizde her iki sensörümüzü de tetiklemiştik. Bunun dışında neler yapabiliyoruz bu uygulamada, onlara bakalım. Şöyle tıklıyorum buraya. Ben buradan yazınca zaten ekranda belirliyor olacak bunlar. Şöyle üstten bakarak. Şimdi her şeyden önce ben eğer ki bağlı olduğum Wi-Fi'yi merak ediyorsam şöyle show current Wi-Fi şeklinde bir bildirim gönderiyorum, komut gönderiyorum. Bunların hepsini ben kod tarafında kendim belirledim. Onun için tamamen benim seçtiğim komutlar bunlar. Gönderiyorum. Gördüğünüz üzere mevcut haliyle bana uygulamamın kimliğini en üstte gördüğünüz authorization kısmı. Ondan sonra alt tarafta ise telefonumun ismi, Wi-Fi'nin ismi. Ben telefon olarak bildirdim. Burada belirtmek istediğim bir nokta var. Şu andaki mevcut yazdığım kod EPROM kısmına datayı yazıp oradan çektiği için özellikle nokta gibi karakterler, yıldız gibi karakterlerin bulunmaması sağlıklı oluyor. Yoksa okumada yanlışlık olabiliyor. Şu anki haliyle büyük harf, küçük harf ve harf numaralar olabiliyor. Rakam kullanabiliyorsunuz. Bunun dışındaki diğer karakterleri kullandığınızda sıkıntı yaratabiliyor. Bunu da belirtmiş olayım. Zaten password kısmında ise gördüğünüz üzere benimki basit bir şifre. Yalnız bu da aynı şekilde harf olabilir, büyük harf, küçük harf fark etmez veya rakam olabilir, karışık. O da kullanılabilir. Şu anda bana bağlı olduğum Wi-Fi'nin ismini, şifremi ve Smart Home projesinin yetkilendirme kodunu gösteriyor. Her bir telefon için, her bir hesap için ayrı bir yetkilendirme kodu alıyorsunuz. Bu size özel bir kod. Şimdi bu şekilde de başkaları bu sisteme kesinlikle bağlanamıyor. Aynı şekilde şurada eğer ki add new Wi-Fi dersem öncelikle Wi-Fi'min ismini girmemi istiyor. Ben de buraya hemen direkt Mesut diyorum. Gönderiyorum. Şimdi ise şifreyi istiyor. İşte şöyle şöyle bir şeyler gireyim. Fark etmez. Gönderdim. Şu anda diyor ki mevcut hale girdiğiniz Wi-Fi'nin ismi Mesut, şifresi de bu. Kabul ediyor musunuz? Onaylıyor musunuz? Bunu ön belleğe alalım mı? Ben de OK diyorum. Yani burada tekrardan kontrol etme fırsatınız oluyor. Çünkü eğer yanlış girerseniz ve bunu belleğe yazarsanız bir sonraki adımda sistem bu adrese bağlanmaya çalışacak. Ve eğer ki böyle bir adres yoksa mevcut halde sisteme tekrardan kod atmanız gerekecek. Çünkü bu sistem bunu kaydediyor ve bunu kesinlikle unutmuyor. Her bağlanmaya çalıştığında buraya bağlanacak. OK diyorum. Şimdi diyor ki Wi-Fi'niz kaydedildi. Ama mevcut haliyle hala eski sisteme bağlıyım. Nasıl anlıyorum? Çünkü herhangi bir değişiklik olmadı. Hemen kapımı açıyorum. Kapımı kapatıyorum. Herhangi bir değişiklik yok. Şimdi ne yapıyorum? Diğer Wi-Fi'ye geçmek için switch to new Wi-Fi diyorum.
Ve diğer Wi-Fi'me geçmek istediğimi söylüyorum. Mevcut haliyle en son hafızasındaki authorization kodunun bu olduğunu, kaydettiğim Wi-Fi'nin isminin ve şifresinin bu olduğunu söylüyor. Buna gerçekten geçmek istediğimden emin olup olmadığımı soruyor. Hemen buradan şu şimdilik no diyorum. Çünkü eğer OK dersem mevcut haliyle bu ağa bağlanmaya çalışacak. Böyle bir ağ olmadığı için sıkıntı yaşayacağız. Tekrar kod atmamız gerekecek sıfırlamak için. Onun için OK diyorum. Operation cancelled diyor. Bu şekilde mevcut haliyle işlemin yapılmadığını söylüyor. Bir de herhangi bir rastgele bir şey gönderelim. Unknown command diyor. Burada yine aynı şekilde ben ekledim. Mevcut haliyle tüm iletişim, tüm karşılıklı haberleşme, komutlar tamamen benim belirlediğim keyfi değerler. Bundan dolayı da herhangi bir şekilde bilinmeyen bir komut gönderilirse ekrana da bunu yazdır dedim. Bu şekilde ne oluyor? Kullanıcı kendi arasında çok daha basit bir etkileşimli bir iletişim kurmayı amaçlıyor sistem. Tabii bu daha fazla da geliştirilebilir. Şu anda terminal üzerinden çalıştırdığım için böyle sürekli yazıyoruz. Daha fazla şeyler de yapılabilir. Ancak özellikle alarm durumları ve ayar durumları, hem alarm hem de ayar durumları kesinlik gerektirdiğinden dolayı yazınca çok daha iyi oluyor. Her şeyi teker teker görüyorsunuz. İşlem bir butona basıp kapatmaktan ya da açmaktan ibaret değil. Bu daha sağlıklı oluyor diye düşünüyorum. Bundan dolayı arayüzü daima özellikle ayar konusunda terminalin kullanmasını tercih ediyorum ben. Son olarak göstereceğim özellik ise şöyle. Hemen şöyle aşağı iniyorum. Şöyle programım burada açık arka tarafta. Bunu tamamen kapatıyorum. Şu an programım tamamen kapandı. Dediğim gibi başta da bahsetmiştim. Mevcut birkaç tane komponenti var ekleyebileceğiniz Blink'in. Bunlardan bir tanesi de notifikasyon özelliği. Şu anda sistem kapalı olmasına rağmen hemen buradan alarmı tetiklediğimde bekliyorum. Titredi telefon. Normalde şu an sessiz olduğundan dolayı titriyor. Yoksa şey de veriyor, bildirim sesi de geliyor. Gördüğünüz gibi hareket var diyor. Şimdi ben bu bildirime hiç karışmadan bir de DM'i tetikliyorum. Gaz dedektörümüzü. Çakmağı yaktım. Bir daha yaktım. Şöyle yakmadan sadece gaz vermeye çalışacağım. Evet. Şu anda ikinci bildirimi de almış bulunuyoruz. Gördüğünüz üzere uygulama kapalıyken bile herhangi bir alarm durumu yaşanırsa sistem bize bildirim gönderiyor.